Manisa Spil Dağı'nda Obruk'a yaklaşıyoruz. Etraf nasıl da asude bir ülke. İşte Manisa Spil Dağı. Asude bir bahar ülkesidir her rinde. Tabi rint kaldıysa eğer. Şu çitlerin olduğu yer. Haydi oraya gidelim. İşte obruk. Bunun çapı 15 metre, derinliği 70 metre olarak düşünülüyor. Tabi 70 metre oraya toprakta olduğu için ancak ölçülebiliyor. Çok daha derinlere gidilebilse kaynağını 104 kilometre derinden aldığı anlaşılır. Ve bakın, geçmişte yaşanmış bir başka obruk daha hemen onun yanı başında. İşte bu da bir obruk. Görüyoruz ki obruk çökerken yanında birkaç ağaç da alıp götürmüş.